Gel işte işte orada orada hepsi orada. Sen de orada geç. Hadi ona biraz verin hadi. Siz gidin hadi ona biraz verin hadi. Siz gidin. Siz gidin gel. Hı. Hadi. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gelin gelin gelin. Pis, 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 pis. Hadi gel sen de gel sen de katıl katıl.
Geldim anneciğim.
Dur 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 bırak ka- kaçırtma onları, kaçırtma, bu tarafa geç.
Hı? Bu kadar kedi mi?
Evet. Bak çağırdım hepsi geldi. Karen biraz uzak dur, yemek yesinler. Karen.
Şaşırdım.
Ama yemek yeme senden korkuyorlar. O tarafa git biraz.
Biri gitti.
Ha gitti. Senden korktu onun için gitti.
Hayır.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Efendim?
Ceketi.
Ben senden önce geldim. Anne kedi sürüsü var, yakınlaşma.
Ah ah ah. Foto video mu çekiyor? Kocaman mı?
Hepsi baksana besli şey gibi.
Ya bunları sevmek istiyorum anne.
Ku- Kuzu kuzu gibi hepsi besliyor valla.
Yemek yerken
<laughs>
Şu yemiyor. Bu yemiyor.
Bir tane yoktu ya. Bir çağırdım hepsi geldiler.
Allah şirinler. Şirinler.
onun tüyleri ne güzel.
Bir dakika. Şirinler.
O şirin mi?
Ya şirin değil değil.
Ben bunun adına Şirin koydum.
Şirin'i götürdüler.
Ha.
Şirin'i götürdüler.
Nuriye teyze dışarıdayız, çocuğu gör dedi, çağırdı beni.
Allah'ım ya Rabbim.
Hangisini?
Nuriye teyze, Fatoş'un